2, ha, 50 kuruş.
Merhaba arkadaşlar.
Orası 50, <laughs>
Bugün Miraç Erhan sizlerle birlikte ödev yapmak istedi.
Orası 50 kuruşmuş bu arada.
Değil mi?
Evet, onu şimdi buldum. Paraların farkından buldum onu.
Evet.
Yani büyüklüğünden küçüklüğünden. Şimdi burası kaç ediyor söyleyeyim mi? Şu üstü 5 ediyor. 6 da 50 ederse 60 kuruş ediyor. 50 lira 60 kuruş yani. <laughs> Ben şey hatırlıyorum.
50 lira değil. 5.
Ha, 5 lira 60 kuruş pardon. 1, 1,5, 2.
Biraz daha güzel yazarsan yazın arkadaşlarına gösteririm.
<laughs> Şimdi arkadaşlar burası 1 etti. Sonra şurası 2 etti. 2,5. He. Şimdi 2 TL'yi direkt buraya yazıyoruz tabii ki de. Çünkü 2,5 olmaz. Okulda da bize böyle göstermişlerdi. 2,5 diye şey yapmıyorduk. 2 diye yazıyoruz. 2 lira. 25, 25 daha 50.
Peki liraların niye A'sını yazmıyorsun?
He?
Lira.
Lira yazıyorum ben.
Evet.
<laughs> Çok dikkatlisin ha.
Çünkü sen dikkat etmiyorsun.
Şimdi burası 50 ediyorsa 70 eder.
Evet.
Şura 5 kuruş mu? He, 10 kuruş. Dur, 70 ediyordu. <laughs> Aynen. 70. 2. Aman. Ha, 2. 3. 3. 4. 4 lira. 10, 15 ve tabii ki de 20. <laughs> Tabii, şimdi buraya 20.
Kuruşunu yazmadın. Biraz kibar yaz lütfen.
Ben
Rica ediyorum. Ne olursun.
2 lira 2,5. 2,5. Şimdi burada kaç lira? 3 tane 25 var. Yani. Ha, bu arada bu 50'ler 50 kuruş ediyor.
50 kuruş evet.
25'ten artı yaparsak.
Tabii iki tanesi 2,25 kuruş 50 kuruş eder.
3,
75 kuruş eder.
4,
1 lira eder.
4.
4 tane 25 kuruş 1 lira eder.
Tamam, şimdi o zaman burası 1,5. 1,5, hayır 2,5 oluyor. Çünkü burada 4 tane var.
O üsttekiler kaç lira diyor?
Üsttekiler 50 kuruş.
50 kuruş mu?
Hı.
Tamam.
Bak 3 tane 50 kuruş var.
Tamam.
Burası 1,5 diyor.
Evet.
Şu 1, 2, 3, 4. 4 tane ver 1 TL etmiyor mu? 4 tane olan.
Evet.
He. 2, 2,5.
2,5. 2 lira.
20 kuruş.
Hayır.
Nasıl? Hayır.
2 lira o şeyleri
Neyleri?
20 kuruş mu öbürleri?
Evet 10 kuruş çünkü bunlar.
Tamam, o zaman 2 lira 60 kuruş yapıyor. 70 kuruş yapıyor.
Nasıl 70 kuruş yapıyor anne? 10'la 10 topladığında 20 yapmıyor mu?
<laughs> Tamam. Şimdi üsttekiler 1,5 lira değil mi?
He.
1,5.
He.
Alttaki de iki tanesi 50 kuruş. Aşkım, oranın komplesini bana bir hesaplasana kaç lira yapıyor?
Şimdi kaç lira yapıyor? 2,5. Aman. He, 2,5.
Hı hı. 3,5 yapıyor hepsi.
Tamam he.
3,5.
Burası kaç ediyor? Şu olarak iki tane 10 kuruş.
Bak şimdi. Şimdi bu 50 kuruş değil mi?
He.
50 kuruş, 50 kuruş. Burası 1,5 mu?
Hı.
Burası da <laughs> 2,5 yapıyor.
Hı.
Burası buçuk ya, burada bir 2,5. 2 lira 70 kuruş yazacağım. Anladın mı? Daha yeni bak şurada ne güzel anlattın.
<laughs>
Niye orada kafan karıştı?
Bilmiyorum. Çünkü anne 10 artı 10 olduğu için yani
2 lira.
70 kuruş.
Evet.
Burası 2 3 3 TL. 3 TL 4 TL aslında.
Tamam.
Çünkü az önce öğrettiğin gibi 24 tane 25 kuruş 1 TL etmiyor mu?
Evet.
Evet, 4 TL. 4 lira 0 kuruş.
4 TL yazacaksın. 4 lira yazacaksın, pardon. Lira.
Hepsini lira yazdık. Ben niye sana inanıp yaptım?
Lirayı da... <laughs> Tamam.
Lira
Kuruşu yok.
0 kuruş.
Sıfır kuruş yazılmaz.
Niye?
Yazılmaz aşkım.
Bazı şeyleri de senden öğreniyorum. Şimdi evet en sevdiklerime geldik.
Hadi bakalım.
Neye geldik?
Kağıt paraları. Dalın olduğu paralar onlar senin.
Hadi bismillah.
Kuruşlarla işin olmuyor. Kağıt paraları iyi bilirsin. Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi 100, 100, 200, 250, 250, 260, 270,
Hı.
270, 200, 250, 270.
Tamam.
Artı, artı, artı. 270 TL. 50, 50, 100, 110, 110, 130. 50, 50, 100, 110, 130, evet, evet. <laughs> Onu gösterme, onu gösterme. 130.
Evet.
130 TL.
Düzgün yaz, inan ki silerim çocuk bak.
Ne bu ne?
Aferin.
Allah Allah. <laughs> 40. 40, 50, 55.
Süpersin.
55. Kağıt paraları ne bu kadar çabuk bitti?
55. Yanına ne yazıyorduk?
TL. Neden bu kadar çabuk bitti anne?
Kağıt paralar dalın dedim ya ben sana.
Dallar çabuk
Evet.
150, 150, 160, 170, 170, 171, 172, 173, 173 TL.
Süpersin. Bu videoyu kapatalım mı artık?
Şimdi sana sormalı.
Arkadaşlarına görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
<laughs>